Herkese GTA Vice City'nin yepyeni bölümünden daha merhaba arkadaşlar. Ben Vakkas. Bugün sizlere beraber kaldığımız yerden GTA Vice City'ye devam edeceğiz. Sen niye benim arabama bindin lan? Ben seni çağırmadım bile. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden GTA Vice City'ye devam edeceğiz. Geçen bölüm hatırlarsanız Lance'in kıçını kurtarmıştık. Bu bölümde de sizlerle beraber nereden devam edelim? Bir şeylere gidelim. İspanyollara gidelim bu bölüm ya. Bu arada dünkü bölümden sonra beni Cortez aradı. Fransızlar beni sıkıyor dedi. Gel bana yardım et biraz dedi. Cortez'e bir sonraki bölümde gideriz. Yardım ederiz. Allah abicim bir önüne bak ya. Bir sağına bak ya. Selamun aleyküm. Abla seni unuttum arabada lan. Kadın arabada kaldı. Deniz savaşı. Hadi bakalım.
Alberto, uno cafe, senor.
Papa, don't serve this strong.
Bir kahve alayım be, bayım.
You're two-faced, Tommy. You're either two-faced or you're a wimp, baby boy. The Haitians, man, they're laughing at me.
Easy, easy. What's your problem?
They're laughing at me, Tommy, at me, Umberto Robina. They're doing whatever they like.
Nobody does whatever they like, Umberto. They do what you let them do.
What?
You want somebody taken care of? I can handle it, but it's going to cost you. I know we're brothers and all, but this is business.
Tommy, you are a real man. Businessman, a gentleman. These Haitians, they have a load of product coming in offshore. Really good stuff. We take it, and we finish them. You take it, and I look after you. Like my brother, like my son.
I think I prefer the cash to being bounced on your knee, amigo.
Rico ile Bruce seni görüşme noktasına. Abi bu o görev ya. Of. Relax. Ver lan şunu. Dönmüyor lan araba. Ama benim tekerleğim patladı. Tekerleğim patlamadı lan. Evet. Değişik bir şey oldu orada. Bu o görev inşallah tekte yapabiliriz ya. Keşke zırh alsaydım. Keşke zırh alsaydım. Rico, my man.
Hey, Rico. Nice boat. You ready?
See, Tommy, now you be a good shot today. My boat is not good, full of holes, okay?
Yaparım yaparım. Tabi tabi. Sen sadece gemiyi sabit tut, tamam mı?
Uh-oh, fucking Cubans, we're under attack.
E abi öldüler.
Oğlum ölmedi mi? He. Teknede adam kalmış da sıkışmış oraya manyak. Ona vurunca gitti. Tamam. Oğlum Definitive bu görev çok zordu ya. Ve FPS modu olmadığı için çok zordu. Şunları alalım hocam. Şunu alayım. Çok sağ olun. Güzel. Ama FPS modu bir tık yamuk fark ettiyseniz. Tam yuvarlakta değil. Şunu da alalım. Rico! Hayır! Ah lan Rico. Allah rahmet. Ağzını sıçayım. Hayır. Hayır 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 hayır. No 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 no. 4 canım kaldı. Sıçayım ya abi ya. Yapmayın ya. Dur dur tamam. Abla abla tamam, yanlışlıkla oldu ya. Şuna biner misin şuna? Heh. Polisi. Abi önüme atladı ya. Başlarım böyle işe ha. Kendisi geliyor önüme atlıyor, sonra ben suçlu oluyorum ya. Ulan burada bir yerde çelik yelek vardı ya. Aha, çelik yelek mi lan o? Vallahi çelik yelek, vallahi çelik yelek, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Oy. Oyun çöktü. Geliyor, geliyor Bozkurt ordusu. Açılın lan. Ben bu görevi yaparım. Oyun çökecek bu arada, size söyleyeyim ben. 4 yıldız. Hadi bakalım.
Hey, Rico. Nice boat. You ready?
See, Tommy, now you be a good shot today. My boat, she no good, full of holes, okay?
Okey okey. Okey bro. No problemo. Biz halledeceğiz ko. 4 yıldız polisle adam öldürmeye geliyoruz ya. Al bir tane lavuk da şuradaymış lan, gördünüz mü?
Uh-oh, back at Cuban.
Sürdüğümün polisi de geldi ya. Abi ya. Bir yandan helikopterle savaşacağım, bir yandan bunlarla ya. Lan benim %100 çelik yeleğime ne oldu az önce?
Ölmüşüm ben ya. Bitmişim ben. Koş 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 oğlum koş. Koş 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 koş, ver şunu ver. Rico! Yine öldüm al. Kaç. Kaç. Tekneyle kaçarım hocam ben. Hadi Allah'a emanet olun. Oo, geçemez dedim, geçtim la. Şu herif üstümüzde ölmüş ya. Onu bir atabilir miyiz hocam? Onlar öyle kalmış herhalde ya mallar. Buradan geçer miyiz? Oh yeah motherfucker. Buradan karaya nereden çıkacağız hocam? Ha şeyden çıkacağız ya. Rıhtımdan çıkacağız. Şuradan. Gel hocam. Polis 360 çekti lan. Ne yaptığını gördünüz mü? Hop hadi bakalım. Allah gemi utanmasa ayaklanacak, yolda yürüyecek lan. Onun orada bu ne oğlum? Yürüyün lan. <laughs> Hoşt. Hoşt. <laughs> Kaç. Bir beni takip mi ediyor? Yok. Bakın arkadaşlar şöyle yürüseniz önünüzde hiçbir şey, ben bir şey demiyorum. Polis yere görünmez bir şey attı. Şöyle yürüseniz karşınıza asla araba çıkmıyor bu arada. Onu da şöyle göstereyim size. Yürürseniz değil, sürerseniz. Geliyor geliyor Kılıçdaroğlu.
I just bought a boat, man.
Ama polislere de dikkat edin yani. Amirim çekil. Bak ben ezmedim o polisi. Polis polisi ezdi. Hop selamünaleyküm. Eyvallah. Polisten kurtulabiliyor muyuz? Oh mis gibi. Mis gibi. Oh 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 oh. Bana biri sıkıyor lan. Ha, bana değil buna sıkıyorlarmış. Sağ olun beyler beleş araba için. Eyvallah. Ay pardon, şimdi hepsi bana sıkmasın.
Bana sıkıyorlar lan harbiden. Haitili çete görevlerini tamamladıktan sonra gel. Ha, teyzeye gideceğiz. Oğlum sıkmayın bana lan. Dağılın lan. Dağılın. Evet drift ke. Senin motoru ne güzelmiş ya öyle. Versene. Can mıydı lan o? Yok ya, değilmiş. Bu can mı? Yok, bu da yıldız. Allah'ını seven bana bir can versin ya. Teyze geldik. Juju mücadelesi.
Hello? Hello?
Büyücü teyze.
Come in, my dear, and rest your soul. You must be the big bad man my granddaddy been chatting about. Tell me things about you, you know, when he visits, and about the others who wait for you. Now, we all dead from long time, but you, I wouldn't want to be in your shoes. <laughs>
I got a message to come here.
Can you hear them? Them calling your name, boy, must want you pretty bad, don't you think? Now you do old Auntie Poulet a turn, and maybe she help you. Maybe she can give you a little juju after all of this. Give you some magic to give the lawman the stink eye. Hmm?
Look, this is all very, give me what? I think I got the wrong address.
Do me these things, Tommy. The Cubans, nasty proud foo-foos. Been making my lovely Haitian boys shake their heads. Now they told the policeman where me been stashing me powders. They think it drugs. Them stupid.
Oh, kafaya dikti.
Now be a good boy, Tommy, and go and get the powders for Auntie Poulet.
Yeah, sure.
Adam bize kafayı buldurttu usta. Polisler zulamıza yaklaşıyor. Acele et ve onları hadlerini bildir. Cennere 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 cen. İnşallah buradan geçiş vardır. Yes, güzel. Bu görevi hatırladım ya. Ağzıma sıçmazlar umarım. Oyun mu çöktü? Heh, tamam güzel.
Don't move a muscle, chump.
Ha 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 ha. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. İyiyiz, iyiyiz. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bas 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 bas. Beni yok edemezsiniz. Sniper var. Nerede lan sniper? Ha, karşı evde. Kaç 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 kaç.
Hop polis abi. Hop yavaş. Ananı avradını. Uy ne güzel geçtim lan öyle. Tamam şimdi bunu Paolo teyzeye götüreceğiz. Yeah. Ağzıma sıçacaklar arkadaşlar. Arkadaşlar şakanın sırası değil. Şakanın sırası değil. Yapmayın abim, iki çocuğum var Allah rızası için. Ağzıma sıçtılar. Wow shit, oh my god. Kaç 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 kaç. Hop fake. Hop fake. Yer mi Anadolu çocuğu? Teyze ağzıma sıçtı teyze. Koş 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 koş. Geldik geldik vallahi geldik vallahi geldik. Vallahi geldik vallahi geldik vallahi geldik. Oh. Koşa koşa geldik ya. 1000 dolar verdi bize ya. Ya niye giriyorsun göreve mal?
Oh, sorry. I must have the wrong address.
Well, you might as well come in and rest your souls and have some tea. Do you have something there for me, Tommy?
Yeah. This place feels familiar to me. It's a smell from childhood, a deja vu.
Now, Tommy, I'm going to whisper a little errand for you. Hear me well, eh?
You look like someone I...
The Cubans have fast boats they use to cross the seas with drugs. It is their livelihood. Me nephew been making little flying bombs to take them out. Blow the boats to coffin wood.
Thanks for the tea.
Kafayı yiyoruz arkadaşlar. Uçan bombaların olduğu minibüse. Abi bu görevim ya. Ya ben videoyu burada bitirecektim ya. Niye girdin ki göreve Tommy ya? Mal. Araba sen gidebilirsin, hadi Allah'a emanet ol. RC Toys. Hadi bakalım. Kübalıları öldür. Okey. Kolay ya, yaparız. Ve teknelerini yok et. Nasıl dönüyor lan bu? Ha. Ha kolaymış.
İzleyin arkadaşlar. Hehehe. Kübalılar kaçıyor, işlerini bitir. Tabii ya, biz zaten. Ha, patladı la manyak. Hocam bu kalkmıyor ya. Abi kalkmıyor. Hayır. Ah, tam kafasına attım la herifin. Hehehe, easy peasy. Hocam bu araba niye gitmiyor ya? Bu araba sürülmüyor mu lan? Bu araba sürülmüyor. Neyse kalsın burada ya. Evet arkadaşlar, bu bölümde de burada kalalım.
You gonna cry now?
Bir sonraki bölümde tam olarak buradan hikayemize devam ederiz. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Bir sonraki bölüme kadar görüşürüz. O zamana kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.